Vay be!
Nasıl buldunuz yeni kıyafetlerimizi?
Çok güzel olmuş, çok yakışmış.
Beyza ablamın fikri bu. Gaz yağı mı?
Ha? Gaz yağı mı? Ne gaz yağı bu? Rakı bu, rakı! Hem de, hem de kocaman rakı! <laughs>
İstersen ben de yardım edeyim. Nasıl gidiyor?
İyi, çok iyi. Yakında bitecek.
Sensizliğim senden sonraki aşkım. Yalnızlığım benim tek arkadaşım. Sende kaldı mutluluğum, arayıp da her bulduğum rüyalarım, umutlarım da sende. Seni Hatırlar dururum, kadehlerde sarhoşluğum. Gelsen de bir hiç, gelmesen de. Yavaş yavaş eriyor sabır taşım. Yaklaşıyor kapıma adımlarım. Yavaş yavaş eriyor sabır taşım.